Fen bilimleri öğretmeni sınıfa getirdiği iki özdeş kap içindeki saf sıvıların farklı veya aynı madde olup olmadığını tespit etmek için neler yapılabileceğini öğrencilerine sorar. Buna göre öğrencilerden hangileri öğretmenin sorusuna uygun bir cevap vermiştir diyor. Bakalım. Evet, sıvılardan diyor aynı miktarda alınıp soğutuculara konulur. Aynı sıcaklık değerinde donarlarsa aynı madde oldukları sonucuna ulaşır. Farklı sıcaklık değerlerinde donarlarsa farklı cins madde oldukları anlaşılır diyor. Doğrudur çocuklar. Yani biz maddeleri aldığımız zaman aynı miktarda e, donma sıcaklığı aynı ise madde aynıdır. O yüzden bu doğrudur diyoruz. Sıvılardan farklı miktar alınıp özdeş ısıtılır diyor. Kaynamaya başlama süreleri bakılarak aynı madde olup olmadığına karar verilir demiş. Kaynama sürelerinde bakarak aynı madde olup olmadığına karar verilemez çocuklar. Bu yanlıştır. Sıvılardan aynı miktarda alınıp ısıtılır diyor. Aynı sıcaklık değerlerine kaynakları tespit edilirse diyor aynı cins maddelerdir. Aynı sıcaklık değerlerinde kaynamalarında farklı cins maddelerdir. Evet, kaynama noktası veya erime noktası veya donma noktası bunlar maddeler için ayırt edici özelliklerdir çocuklar. Yani kaynama noktaları aynı ise maddeler nedir? Aynı maddelerdir diyebiliriz. Donma noktaları, erime noktaları aynı ise maddeler yine ayırt, aynı maddelerdir diyebiliriz çocuklar. O yüzden Ufuk ve Sude nedir? Doğru, uygun cevap vermiştir. Cevabımız A olur. Bir sıvı ısı aldığı süre içerisinde sıcaklığın artmadığı durumlarda hal değişimi gerçekleşir diyor. Bu durumdaki sıcaklık değerine kaynama sıcaklığı denir. Utku diyor K L sıvılarına verdiği ısıya bağlı olarak sıcaklık değerlerindeki değişimi aşağıdaki tabloya yazıyor. Buna göre hangi yorum yanlıştır diye bakalım. K maddesinin çocuklar baktığımız zaman yirmi derece, otuz derece, kırk derece, iki tane kırk derece görüyoruz. Burada demek ki K maddesinin kaynama noktası kırk derecedir diyebiliriz. L maddesinin kaynama noktasına baktığımız zaman seksen derecede sabit kaldığını görüyoruz. Demek ki L maddesinin kaynama noktası da seksen derecedir diyebilirim. K L farklı maddelerdir diyebilir miyiz? Evet, gördüğünüz gibi ikisinin kaynama noktası farklı olduğu için farklı maddelerdir diyebilirim. elli derecede K L fiziksel halleri farklı demiş. elli derecede baktığımız zaman K'nın ne olduğunu görüyoruz? Gaz. Burada kaynadığına göre K'mız gazdır. E, L'miz ise elli derecede nedir? Katı haldedir. O yüzden fiziksel halleri farklıdır. Doğrudur. L'nin kaynadığı sıcaklık değerinde K gaz haldedir demiş. L nerede kaynıyor çocuklar? seksen derecede. seksen derecede e, K nedir? Gazdır. Çünkü kırk derecede kaynıyor. O zaman K ne olacak? Gaz halde olacak. K L e, farklı miktarda aynı cins maddelerdir demiş. Aynı cins olmadığını zaten başta söylemiştik. Bunlar farklı maddelerdir çocuklar. Çünkü kaynama noktaları farklıdır. O yüzden bu yanlış bir ifadedir. Cevabımız D seçeneği oluyor.
Saf maddelerin hal değişimi esnasında sıcaklıkları sabit kalır. Ee, burada e, saf bir sıvıya ısı verildiğinde e, yukarıdaki tablo elde edilmiştir diyor. Buna göre sıvının e, ısı sıcaklık grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. E, sıvının e, ilk sıcaklığına baktığımız zaman yirmi beş olduğunu görüyoruz. E, burada bakın otuz beşte başlayanlar var gördüğünüz gibi. O yüzden bunun ikisini e, olmaz. İlk başlangıç sıcaklığı yirmi beş derece. Daha sonra otuz sekiz derecede gördüğünüz gibi e, kaynadığını görüyoruz. otuz sekiz derecede kaynadığına göre burada otuz sekiz derecede sabit olması gerekiyor. Bakalım burada yirmi beş, otuz beş derecede burada kaynamış olarak gözüküyor sıvımız. O yüzden bu da olmaz. otuz sekiz olması lazım. Şuraya bakalım. yirmi beş derece başlangıç sıcaklığı doğru. otuz beş derece buradaki sıcaklığı da doğrudur. Ve on beşinci, on beş dakika sonunda, on beş dakika sonunda şurada görüyorsunuz ne olmuş? otuz sekiz derecede kaynamaya başladığını görüyoruz. O yüzden e, nedir? Grafiğimiz budur arkadaşlar. Cevabımız D. Saf maddelerin erimeye başladıkları sıcaklığa erime noktası, kaynamaya başladıkları sıcaklığa ise kaynama noktası denir. Saf K L M maddelerinin erime ve kaynama noktaları aşağıdaki tabloda gösteriliyor. İlk sıcaklığı eşit ve sıfır derece olan K L M maddeleri eşit kütlede alınarak bir kaba konuluyor ve ağzı açık bir şekilde yüz yirmi dereceye kadar ısıtılıyor. Bu olayla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılabilir demiş. Evet, maddelere baktığımız zaman yüz yirmi derece nereye gelir? Buraya gelir. yüz yirmi derecede e, K maddesi ne olmuş olur? Bu buhar haline gelmiş olur. E, L maddesi yine e, yüz yirmi dereceye baktığımız zaman e, yine buhar haline gelmiş olur. E, M maddesi ise yüz yirmi derecede e, ne olur? E, sıvı halde olur. E, L maddesi yirmi beş derecede katı haldedir demiş. L maddesine baktığımız zaman e, sıfır derecede eridiğine göre yirmi beş derecede ne olur? E, sıvı halde olur. Yanlıştır. K maddesi bir kere hal değiştirmiştir diyor. K maddesi hem on beş derecede hem de doksan derecede e, iki defa hal değiştirmiştir çocuklar. O yüzden bu da yanlıştır. Isıtma işlemi sonucunda kapta e, sadece M maddesi sıvı halde e, bulunur demiş. Evet, baktığımız zaman diğer ikisi yani K L maddeleri buharlaşacağı için sadece M maddesi sıvı halde bulunur. Bu doğrudur. Başlangıçta kaptaki bütün maddeler katı halde olabilir demiş. E, sıfır derecede L maddesinin sıfır derecede e, erime noktası olduğunu görüyoruz. O yüzden e, sıfır derecede başlanacağı için sıcaklıkta sıfır derecede bu L maddesi e, sıvı olabilir. O yüzden hepsi katı halde olmaz. E, cevabımız e, C olur.